Herkese merhaba arkadaşlar. Ben göçmenlik avukatı Okan Şengün ve sizlere şu anda Oakland havaalanından sesleniyorum. Geçtiğimiz hafta burada onur yürüyüşü kutlamaları vardı. Ben de o yüzden San Francisco'ya gelmiştim. 2 haftadır San Francisco'dayım ve şu anda Oakland havaalanındayım. Az önce arkadaşlar kamp sürecinden geçmiş bir kişiyle konuştum ve onun yaşadığı tecrübeleri, deneyimleri sizlerle paylaşacağım hemen uçağa binmeden önce. Ama öncelikle buradan Türkiye'de LGBTİ onur yürüyüşlerine yapılan saldırıları, polis saldırılarını kınadığımı söylemek istiyorum. Yüzlerce LGBTİ üyesi ve LGBTİ topluluğunu destekleyen kişiler tutuklandı Türkiye'de, özellikle İstanbul'da geçtiğimiz pazar günü. Bu saldırıları, bu tutuklamaları, haksız tutuklamaları kınadığımı, bunların hukuka aykırı olduğunu buradan söylemek istiyorum. Türkiye'deki LGBTİ topluluğuyla beraberiz. Gerçekten bu tür saldırıların ileride olmaması dileğiyle ve Oakland Havaalanı'ndan sizlere az önce yapmış olduğum görüşmede öğrendiğim bilgileri hızlı bir şekilde paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi konuştuğum kişi, tabii ki tamamen isim vermeyeceğim, kişinin özel haklarına saygı duyma açısından. Öncelikle şunu söyledi, bu yeni sistemde işleme alınan kişilerden bir tanesi arkadaşlar. 3-4 saat sorguya tutulduğunu anlattı. Öncelikle şu şekilde Mayıs başında Meksika'ya geliyor ve Amerika'da El Paso'da teslim oluyorlar. Hemen hemen 50 kişilik bir grup olarak Türkiye'den geldiler. İlk 14 kişiyi sorgusuz çıkarttılar dedi. Evet arkadaşlar, maalesef sınırda şu anda birbirinden farklı prosedürler işleniyor. Kimisi hiç sorgusuz sualsiz Amerika içerisine salı verilirken kimisi de içeride günlerce kalabiliyor. Hatta yeni prosedür altında sorguya çekilebiliyor. Dediğim gibi 50 kişiden 14 kişi hiç sorgusuz sualsiz Amerika içerisine salınmış arkadaşlar. Bu kişi toplam olarak 47 gün civarında sürmüş. Bütün kamp prosedürü 47 gün civarı kampta kalmış bu kişi. Dediğim gibi sorgusu 3-4 saat sürmüş. Sorguda neler sorulmuş onlara geleceğiz arkadaşlar. Yalnız bu kişiden önce ilk giden kişiler tabii biraz daha hazırlıksız oldukları için Atılma prosedürü olmuş arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Bu kişi Amerika'da El Paso'da teslim olduktan sonra Georgia'da bir detention kampına gönderiliyor. Oraya gönderildikten sonra 15 gün boyunca hiçbir şey yapılmamış arkadaşlar. 15 gün beklemede kalmış ve 15 gün boyunca hiç çıkan da olmamış. 15. gün kağıtları ve ICE polisi geliyor. Dediğim gibi bu grup 50 kişilik hemen hemen bir Türk grubuydu. 15 günün sonunda teker teker ifadeye çağrılmalar başlanmış ve ilk gidenlerin ifadeleri zayıftı dedi arkadaşımız ve onlar geçememişler ilk aşamaları. İlk bu görüşmeyi geçemeyince size itiraz hakkı tanınıyor arkadaşlar. Bu aklınızda olsun. Eğer itiraz etmezseniz sizi atılma prosedürüyle tabii ki atma işlemleri başlıyor ve ülkeden atılıyorsunuz. Ancak eğer itiraz ederseniz o zaman göçmenlik mahkemesine konuyorsunuz. Şimdi tabii ki bu görüşmeler ICE alanında oluyor ve orada tercümana bağlanıyor, bağlandığını anlattı bu kişi. Tercüman aracılığıyla işte isim, soy isim ve detayları anlatıyor. Ne zaman Amerika'ya geldiniz, tarihler neler, sebepler neler, bunlar detaylı olarak konuşuluyor. Dediğim gibi 3-4 saat sürmüş arkadaşlar. Dini sebepten dolayı örneğin başvuru yapılıyorsa geçmişte başına gelen kötü olaylar, teker teker sorular sormuş. Kişi bir olayı anlatırken memur durdurup alması gereken bilgileri soruyor. Bu yüzden ifadeye çok sıkı çalışması gerekiyor gelen kişilerin arkadaşlar. Buradan onu söyleyeyim. Bu arada görüşmeye başlamadan önce iltica memuru kişiye soruyor. 48 saat size süre verebilirim eğer kendinizi hazırlamak isterseniz diye. Eğer hazır hissetmiyorsanız 48 saat süre isteyebilirsiniz. Ancak şunu söyleyeyim. Memurun 48 saat demesi tam 48 saat sonra sizi görüşmeye alacak anlamına gelmiyor. Maalesef her şey bu sürelerden bağımsız ilerliyor arkadaşlar. Yani çok daha gecikebilir kampta kalma süreniz. Ama eğer kendinizi hazır hissetmiyorsanız bu 48 saat süresine evet ben hazırlanmak istiyorum diyebilirsiniz. Dediğim gibi 3-4 saat sürmüş ancak 5 saat sürenler de var dedi. 2-2,5 saat sürenler de var dedi bu kişi görüşmeler için. Tabii ki nasıl geçtiğini sordum görüşmelerin, o anda neler hissettiğini, çok yorucu ve stresli bir süreç olduğunu söyledi. Odada birçok kişi var dedi ve çoğu kişi ağlıyordu dedi. İnsan tabii ki kendini çok kötü hissediyor dedi. Tercümanlara bağlanmak prosedürü en yavaşlatan durum diye açıkladı kendisi arkadaşlar. Bu normal iltica başvurularında da, iltica görüşmelerinde de açıkçası bu şekilde tercüman bulmakta çok zorluk çekiliyor dedi sınırda ve en büyük problemin bu olduğunu söyledi. Çoğu kişi görüşmeye çağrılıyor kampta ancak tercüman olmadığı için 2-3 gün sonra tekrar gel şeklinde geri gönderiliyor. Bunu da ekledi. 2 hafta sürdüğü bile oluyor tercümanın bulunması arkadaşlar. Bu şekilde bilgi verdi. Dediğim gibi tercüman bulunması Amerika'da maalesef zorlaştı. Çok fazla başvuru olduğu için ve çok az sayıda tercüman olduğu için hükümetin çalıştığı. O yüzden tercüman bulmak zorlaşıyor. En zor kısmı dediğim gibi tercüman olduğunu söyledi. Görüşmenin sonunda bütün hayat hikayesini, geçmiş bilgilerini konuştuktan sonra tabii ki Türkiye'ye geri dönerseniz başınıza ne gelir, nelerden korkuyorsunuz, size kimlerin zarar vermesinden korkuyorsunuz gibi sorular soruldu. Bunlara ek olarak da güvenlik sorularını sordular dedi bu arkadaşımız. Ayrıca tabii ki Türkiye'de başınıza olaylar geldi ve peki polise neden gitmediniz diye sürekli bana polise neden gitmediğimi sordu. Bu soru da hep karşımıza çıktı dedi. Ben dedi görüşmeden önce 2 hafta sürem olduğu için çok sıkı bir şekilde yazılı ifademe, yani daha doğrusu ne söyleyeceksem hani kağıt kalem vardı ve not alarak, tarihleri alarak onlara çalıştım 2 hafta boyunca dedi. Çünkü tarihleri soruyorlar sürekli dedi. Ne zaman oldu şeklinde. Bu görüşmeler arkadaşlar tek odalar da var. Tabii ki gizlilikten dolayı aslında teker teker yapılması lazım bu görüşmelerin. Ancak orada ben dedim ki tek kişi miydiniz o odada? Aynı anda 3-4 kişi konuşuyor dedi bu arkadaşımız. Tabii ne kadar özel, yani orada tabii ki kendinizin özel hayatını anlatıyorsunuz. Size yapılan kötü muameleleri anlatıyorsunuz. Rahat hissetmeniz çok önemli. Ama dediğim gibi sanıyorum 3-4 kişinin aynı anda konuştuğu da oluyormuş. Orada buna da hazırlıklı olmakta fayda var. Görüşmenin sonunda kararlar orada da açıklanmıyor arkadaşlar. Aynen iltica görüşmelerinde olduğu gibi görüşmenin sonunda kararlar verilmiyor. 2 gün ile 7 gün arasında sonuçların açıklanması gerekiyor. Biz size sonuçları 2 ile 7 gün arası açıklayacağız diyormuş iltica memurları. Ancak 15 güne sonuçlanmayanlar bile oluyor dedi bu arkadaşımız. Bu kişi cuma günü görüşmeye giriyor arkadaşlar ve bir sonraki haftanın perşembe günü Amerika içerisine salınıyor. Olumlu ya da olumsuz herhangi bir bildirim yapılmıyor. Çok değişik dediğim gibi sonuçlar var. Bu yeni süreç arkadaşlar. Biliyorum sizin birçok sorunuz var, yorumlarda görüyorum. Ancak bu bilgileri hemen sizlerle paylaşmak istedim. Dediğim gibi sonraki aşamalar neler olacak bunları da öğrendikçe ben sizlerle paylaşacağım. O yüzden kanala abone olursanız Bazen hafta içleri de video yayınlayabiliyorum. O videoları da kaçırmamış olursunuz. Bu arada beni Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Okan.Sengun. Instagram'dan da ben bilgiler paylaşmaya çalışıyorum. Özet geçmek gerekirse kişi 47 gün boyunca kampta tutuluyor arkadaşlar. En büyük sorunun tercüman bulma olduğunu söyledi. Tercüman bulmanın çok zorlaştığını söyledi. 3-4 saat kadar sorguya alındığını söyledi. Sorguların 2 saat, 2,5 saatte sürdüğü olduğunu ya da 5 saatte sürdüğünü söyledi. Sorgu sonucunda başarılı olamayanlar olduğunu söyledi, başarılı olanlar olduğunu da söyledi arkadaşlar. Başarılı olamayanların itiraz hakkı var. Bu çok önemli yeni sistemde. İtiraz etmezseniz göçmenlik mahkemesine konmadan sınır dışı ediliyorsunuz. Ancak itiraz ederseniz göçmenlik mahkemesine konma hakkınız oluyor. Bunu unutmayın. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu bilgileri bir an önce sizlerle paylaşmak istedim. Sorularınızı yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Dediğim gibi ben okumaya çalışıyorum sorularınızı ve önümüzdeki günlerde de yine videolar paylaşacağım sizlerle. Yeni yeni oluşan bir sistem bu arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. O yüzden sizin de birçok sorunuz vardır. Benim de birçok sorum var zaten. Ama şimdilik edindiğim bilgiler kamp sürecinden ve yeni sorgu sürecinden geçmiş kişinin deneyimleri bu şekilde. Kendisine buradan çok teşekkür ediyorum. Umarım bu bilgiler biraz da olsa sizlere yeni süreci anlamanızda yardımcı olur ve bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.